Merhaba Feyza.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi.
Sana bir sürprizim var. Ah, kaçtı sürpriz. Sürpriz gitti. Komodinin altına. Aa. Sürpriz yumurta.
<laughs>
İçinde ne var? Çikolatalarını alayım ben. Kır.
Gelmiş mi?
Sarısı gözüktü. Galiba çok lezzetli. Açalım mı artık? Bakalım ne çıkıyor. Bunlar ne olacak acaba? Galiba bu bir uzay mekiği Feyza.
Yapışmıyor anne bu.
Neden acaba?
Bunu yapma işte. Bak nerede?
Evet, bunlar yapışmıyor. Bir daha dene bakalım.
Yapıştı.
Evet, hadi diğerlerini de yapıştıralım.
Başka oyuncak kalmadı değil mi?
Hayır, sadece bu var şu anda. Düştü mü?
Düştü.
<laughs> Neyse, biz bunu kendimiz tamamlayalım artık.
Nereye?
Peki. Hoşça kaldı Feyza buraya.
Hoşçakal.